Yani Emre güzel bir teşhis yapmış. Yani öyle 3 tane maçtı, belki 10 tane maç da sayabiliriz. Yani biraz daha ortalara gittiğimizde ama o finale geldiği için güzel tespitler yaptı. Ama şu saatten sonra bunu da konuşsak boş. İş işten geçti. Düşürenler düşüldü. Şampiyon olan oldu. Ha diyeceksin ki yani bunlar unutulacak mı? Tabii ki unutulmayacak. Ama futbolda da işte düne bakmıyorlar. Bak şampiyonluk kutlamaları oldu. Düşenler gitti, yenileri şimdi çıkıyor. Yani futbol öyle bir sektör ki veya işte biz çok çabuk bazı şeyleri unutuyoruz. Ya bu da unutulup gidilecek. Konuşacağız ama önemli bir şey var.
%100, %100 unutulacak.
Bu yıl bence unutulmaması gereken bir yıl. Yani bu kimin şampiyon olduğu önemli değil. Buradaki yapılan hakem hataları ve pandemi sürecinden sonraki takımların tabii ki seyircisiz oynanması, yani normal bir yıl olmadı. Bunu da iyi değerlendirdiler. Ama oyun anlamında da baktığında büyük takımlarda da ciddi bir performans düşüklüğü vardı zaman zaman. Bu da bir gerçek. Bakıyorum 3 tane sarı kırmızı takım bu sene başarısız oldu. 2 tane sarı lacivert takım başarısız oldu. Yani sarı lacivert Ankara Gücü sarı lacivert. Fenerbahçe öyle. Kayseri, Malatya düştü. Galatasaray bu sene başarısız oldu.
Boş zamanlarında farklı alanlarda araştırma yapıyorsun
Yani
Şimdi renklerle <laughs>
sanki. <laughs>
renkleri de bu sene
Renk bilimci gibi konuşuyor.
ben şimdi sarı lacivertle başlaman bir şey
renkler de biraz olmadı ya bu renk.
İki tane sarı kırmızı düştü, bir tane
oldu.
Hadi.
sarı lacivert düştü hakikaten bakın.
Ya tamam her neyse Fenerbahçe alışkın yine sarı lacivert olarak. Onda bir sıkıntı yok. Yani şampiyon olamama yani onunla ilgili bir sıkıntısı yok.
Neye alışkın? Düşme potasından bahsetmiyor muydun az önce?
Ama hem Ankara Gücü yani sarı lacivertlerden bahsediyorum.
Tamam, iki
Renklerden bahsediyorum.
Renklerden bahsediyorum.
tane sarı kırmızı düştü, bir tane sarı lacivert düştü.
Düştü. Şampiyon olanlardan da bahsediyorum.
Ondan bahsetmiyor muydun?
Galatasaray'da sarı kırmızı başarısız, Fenerbahçe'de. Ama diyorum Galatasaraylar
Malatya mı? Malatya sarı siyah.
Ya güzel kardeşim.
ne?
Nasıl sarısı?
Sarı kırmızı ya.
Eskiden orijinalini söylüyor.
Öyle değil, orijinal.
Ha, o bitti o işte orijinal.
Ben abi giydiğim formayı bilmem, Malatya'da giydim sarı kırmızı.
Herhalde canım. Tabii ki eski klasik forma.
Kayseri'de sarı kırmızı, Galatasaray da öyle. Tabii Galatasaraylar bu sene alışkın olmadıkları bir durum oldu. Hep şampiyon oldukları için onun için anormal geldi ama Emre alışkın zaten. Yani Fenerbahçe'nin bu konuda çok büyük sıkıntısı
Yok geçen seneyle esasında bak.
Ama bence sanki alışacaksınız bu aralar şampiyon olmamaya.
yok. Bakacağız
Ben sana bir şey söyleyeyim
Bu
bu seneyle
mi?
kadrolarla evet.
beraber göreceğiz.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak şöyle bir ifade kullandı.
Galatasaray alışmaz ya.
Dedi ya hakemlerin bu yaptıklarını önümüzdeki sezon unutacağız ama unutmamamız lazım diye bir ifade kullandı. Esasında doğru. Biz mesela geçen sene unutmadım ben. Bir önceki Galatasaray'ın bir önceki sene yapılan hakem hatalarını unutmadım.
Ne var? Geçen sene ne var ya?
<clears throat> 8 puan geriden gelip o şampiyon olduğu Galatasaray'ın sene.
Bir de dünkü yayını izledim de dün siz hep hayal kırıklarından bahsettiniz. Hep Galatasaray'dan hayal kırıklığı var. Yani Galatasaray demek ki hep şampiyon olduğu için hayal kırıklıkları orada çok.
Hayal kırıklığıyla ilgili yaptırdın mı öyle şey?
Fener'de hiç yok hayal kırıklığı. <laughs> Oyuncularda hiçbir hayal kırıklığı yok.
Tabii. Tablo yaptırdın mı senin şeylerini filan?
Yani Fenerbahçe normal olduğu için herhalde.
Hayal kırıklığı, sezonun iyisi kötüsü falan diye.
Yani gidişat normal olduğu için hiç hayal kırıklığı olmamışlar.
Onlar var, birazdan gireriz.
Normal karşılamışlar.
Ha, var mı?
Bir önce konuşalım, bir konuşalım
Aykut,
Herkesin var mı?
onları. Tabii tabii.
şimdi o konuyu kaynatıyor. Bırak sen şimdi önemli bir konuya girme.
Kart gören, süre alanlar nasıl?
O konuyu kaynatıyor.
Tamam.
Hayır hayır, herkesten aldın mı?
Bir dakika.
Bir dakika abicim o şimdi.
Bunlarla gidiyorum. Tablo aldın mı?
Yorum almadık. Burada canlı yayında söylersiniz.
Tablo ha. Ha tablo benim
Canlı yayında söylersiniz.
Şimdi söyleriz abi.
zaten hazır var. Benim hazır var.
Zaten not alırız. Arkadaşlar yazar.
Şimdi diyor ya hep dün konuşulan neydi? Galatasaray'da hep hayal kırıklığı. İşte Galatasaray hayal, Falcao hayal kırıklığı.
Evren Turan iyi izleyicimdir.
İşte o hayal kırıklığı.
Falcao'yu kilitliyorsunuz galiba.
Tabii yok bir şey yok daha.
Amerika'ya gidiyormuş ya.
Ya öyle o.
Forma yapmışlar yani.
Ya herkese
Öyle
Çok iyi bir organizasyon
forma basıyorlar.
gidici.
<laughs> olabilir bu. Hani buradan planlanmış bir şey de olabilir.
Gidici.
Çünkü Falcao'dan bir şekilde kurtulması lazım Galatasaray'ın.
Ya para veriyorlarsa Galatasaray şu an herkese verir.
Nasıl bir PR yapacaklarsa
Ha, parayı veriyorsa, bir para verecekse
Hocam Falcao da kurtulmak istiyorsa
o para verilecek para olmaktan çıktı
8,5 milyon euro abi.
yani en azından onun parasını ödemeyecek.
yok mu?
Yani o yükten kurtulabilir. Ha, o bir mantık olarak o.
Tabii çok önemli. Onu söylüyorum.
hangi takıma gidecekmiş orada?
Abi dur bir dakika, şu konuyu
MLS'ten biri.
Pardon, ben bitti zannettim.
kaynatma Serdar abi.
Miami, Inter Miami. Evet.
Şimdi dün hep konuşulan Galatasaray'daki hayal kırıklıkları.
<laughs> Niye gülüyorsun Inter Miami deyip niye gülüyorsun?
Yani Galatasaray öyle bir alıştı. Abi bir dakika konuşmayacaksa siz
Tamam peki.
Gülüyor abi, gülüyor adam.
konuşun abi.
Tamam peki.
Ben de senin lafına gireceğim bundan sonra.
Vallahi ben girmedim.
Tamam peki.
Vallahi gireceğim abi. Göreceksin.
Ben girmedim ya.
Devamlı gireceğim, bozacağım.
Peki özür dileriz.
Şimdi hayal kırıklıkları nerede olur? Hep başarılı olan takımda olduğu zaman hep dün gösterilen onlar. O hayal kırıklığı, bu hayal kırıklığı. Fenerbahçe demek her şey normal ki. Hiçbir hayal kırıklığı yok.
8,5 milyon euro bir adam alıp da yatarsa bütün sezon boyunca onun adına hayal kırıklığı denir.
Ha, hiçbir hayal kırıklığı yok. Ya ne yatması abi? Adam zaten 15 maç oynamış, 11 gol atmış.
Van Persie de bir hayal kırıklığıydı.
Senin bir dakika abicim anlatayım. Sen anlatayım bir dakika
Van Persie de aynı şekilde.
Bir tamamlasın ama.
abicim. Anlatayım. Sen de bana cevap verirsin. O adam 35 maç oynamış Vedat Muriç. 17 tane gol atmış. Öbür tarafta adam 17 maç oynamış, 11 tane atmış. Şimdi Vedat Muriç hayal kırıklığı değil mi?
Kaç para alıyor? Vedat Muriç 1 milyon 700 bin euro alıyor.
Abi parasını bırak, bonservis ödedin.
Sen 8,5 milyon euro alıyorsun. Ne bonservis ödedin ya?
Bonservis ödedin abi. Rize'de de 17 tane atmış. Ben onu Fenerbahçe'ye niye aldım abi o zaman? Rize'deki oyunculardan bir farkı yok demek Fenerli oyuncuların.
Babacığım anlatamıyorum sana.
17 tane gol attırmışlar.
8,5 milyon euro nere?
Yani baktığında o da hayal kırıklığı. Biraz gerçekçi olun.
1,7 milyon euro nere? Aradaki farka bak ya. 7 kat fark var arada.
Hakikaten çok fark var ama. Fark var ama.
Abi parasında değil, bu iş parayla mı? Ne alakası var?
Parayla tabii canım, ona göre bakıyoruz.
Marka değeri anlamında da
Maliyet başarı.
O kadar uğraştın yani en iyi
dünyadaki marka değeri anlamında.
Bak ne diyorum, Van Persie de aynı şekilde başarısız, hayal kırıklığıydı.
transferi yaptım dedin, 17 tane gol atmış. Ne yapmış abi?
Ya Emre ben şeyi karıştırdığımızı düşünüyorum.
Ben 7. olmuşsun abi.
Kendi meslek alanımızdan çıkıp başka alanlara giriyoruz.
Ekonomi gibi.
Mesela ekonomi işini ekonomi muhabirleri sorgulasın.
Yok öyle bir şey yok.
Bak
Öyle bir şey yok, onu da
Abi ben
biz
konuşacağız.
performansı konuşuyorum zaten.
kulüplerin yönetim
Konuşalım abi.
Onu da konuşacağız.
kurulu üyeleri değiliz Emre.
Paraları da konuşacağız.
Evet.
Paraları konuşmadan olur mu iş?
Yani biz futbol severiz.
Abi onun hesabını yönetimler verecek.
Futbol sever ve spor yazarıyız hasbelkader hepimiz. En azından ben. Biz sahaya çıkan takımların performansına, bu bir gösteri oyunu, bize ne sunduklarına bakarız.
Evet.
Onunla daha çok ilgilenmemiz gerekiyor.
Olmaz.
Yönetim onu kongrede verir hesabını abi, bana
Olmaz.
Yani az
ne?
Hayır hayır.
para vermiş, çok para vermiş.
Rakamları da konuşacağız.
Yok yok.
Onları da konuşacağız. Ne hepsi batmış abi. Konuşmayacak mıyız yani?
Tamam, batmasını konuşacağız ama inceleme böyle ayrıntısına girip o ona 8,5 veriyor, bu buna 7,5, o bizi ilgilendirmez ya.
Heh. Abi bir şey alırken, bir mal
Ya ben o.
Onların hesap verme makamı kongreleri.
alırken bak maliyet fayda zarar hesabı yapılır değil mi?
Tamam mı? O bizim işimiz değil demek istiyorum. Tabii ki doğru.
Bizim işimiz. O senin işin olmayabilir de benim işim.
Yani ekonomi gazetecilerinin işi sormalılar.
Ben bunu mutlaka hesabını sorarım abi. Yok değil abi. Ekonomi gazetesi Van Persie kaç paraya geldi, Falcao kaç paraya geldi haber yapar mı ekonomi gazetesi?
Biz de mesela Ceyhun yapıyor bir sürü iş.
Ekonomi gazetesi devletin ekonomi işleriyle ilgili bir sürü haberler falan yaparlar yani.
Yapıyor işte.
O bizi ilgilendirmez. Biz en azından ben Ben bu işin içerisine girerim abi. Eğer bir oyuncuya Van Persie gibi bir oyuncuyu sakat sakat o kadar para verip aldılarsa ben bunun hesabını burada sorarım, konuşurum. Falcao gibi bir oyuncuya 8,5 milyon euro alıp da adam sezonun yarım devresini ense yaparak geçirirse yine burada konuşulur yani.
Abi onun hesabını Galatasaray taraftarı sorar.
Yapar.
Sen soramazsın.
Yapar. Ben de yaparım.
Yani sen yapsan da bir şey olmaz yani o.
Ben de yaparım. Beşiktaş'tan da yaparım.
Beşiktaş'ta da oldu. Beşiktaş'ta da olmadı
Hepsinde oldu abi.
Beşiktaş'ta da oldu.
mı Serdar? Beşiktaş'ta da çok
Hepsinde oldu abi.
Ya hepsinde oldu.
Abi ona kalırsak hepsi hata zaten.
gereksiz paralar harcandı.
%100 harcandı. Öyle harcandı ki.
Ben başka bir şeye değinmek istedim ya. Ben Galatasaray'ı öyle bir alıştırmış şampiyonluğa olamayıcı için hayal kırıklığı yaratmış. Onu demek istiyorum. Fenerbahçe zaten normal statüsünde gidiyor yani.
Ya Galatasaray 14 yıl şampiyon olamadığı dönemde şu anda Emre'ye söylemek istediğin şey sana söyleniyordu aslında.
Değişen bir şey yok. Heh, evet.
Çünkü zaten şampiyon olamıyordu.
Ben yoktum abi o zaman. Ben oynuyorum.
Hayal kırıklığı da olmuyordu.
Bilmiyorum o zaman. Hatırlamıyorum o zaman abi.
Tabii sen o zaman çok küçüktün.
<laughs> Bir Serdar'a vereyim sözü.
<laughs> Ama şimdi evet.
Şimdi
Serdar lütfen telefonları bırakalım.
Fenerbahçe'nin hayal kırıklığı.
yok bir
Telefonları bırakalım
Emre de yoktu o zaman.
mesaj geldi de.
lütfen.
Şimdi
Serdar mesaj gelmedi, oradan şeye bakıyorsun. Ben görüyorum ya bak.
Evren diyor ki yani Emre artık bağışıklık kazandı.
Heh.
Yani Covid-19 oluyorsun ya bir kere.
Yani koronaya da kazanmıştır inşallah. Yani koronaya bağışıklık kazanmıştır.
Covid-19 oluyorsun ya.
Allah korusun. Allah korusun.
Şampiyonluğa da bağışıklık kazandı.
Bir daha yakalanmıyorsun yani diyorlar öyle.
Allah korusun.
Şimdi Emre hakikaten yani mesela seneye de Fenerbahçe bu süreçte olsa artık tepkisiz kalacak. Ama acı olan bu.
Heh.
Ben bunu Emre için söylemiyorum da Fenerbahçe camiası için artık Fenerbahçe camiası önümüzdeki sezonda böyle bir süreç yaşarsa sakın tepkisiz kalmayın. Yani ben bunu derken gidip Ali Koç'a bağırın çağırın anlamında söylemiyorum. Ya bir refleks gösterin ya. Hani neden dolayı kaybediyorsunuz ona refleks gösterin. Veya ona çare arayın.
Gösteriyorlar ama.
Ama yeteri kadar değil.
Yok canım, Emre sürekli gösteriyor ya.
Her geçen Emre'yi demiyorum. Camiayı diyorum. Her geçen sene azalıyor. Her geçen sene azalıyor. Bu en tehlikeli süreç bu bence. Bunu bütün camialar için söylüyorum. Sadece Fenerbahçe için değil.
Birazdan Pazarspor'un kupa töreni var. Az sonra gideceğiz. Hazırlandığında arkadaşlarımız verecektir muhtemelen. Sevgili yönetmenimiz de beni uyarıyor. Hazırlık yapılıyor. Bir kısa görelim Pazarspor'un mutluluğunu. Şampiyonluk törenini daha doğrusu. Yani nerede kalmışsın sevgili Serdar? Bir tamamla orayı.
Yani herkes, her takım bu sürece alışmamalı. Şimdi Trabzonspor bu sene olamadı. Her şey bitti. Dükkanı kapatalım, kulübü kapatalım. Gidelim diye bir şey olur mu?
Ya öyle bir şey var mı?
Olmaz.
Öyle bir şey olur mu ya?
Başakşehir kaç senedir olmuyordu, olmuyordu, olmuyordu. Oldu bu sene. Şimdi Trabzonspor seneye gene benim en güçlü adaylarından biri. Niye? Öbür aday da Başakşehir. Neden? Çünkü borç. Şimdi illa her şey paraya çıkıyor Selahattin abi. Yani sen ne kadar konuşma desen de böyle batmış bir ligde
Yok, konuşmayın demiyor.
Para konuşmadan olur mu ya?
konuşu demek istediğini anladım. Ama sonuç itibariyle parasal sıkıntısı en az olan kulüplerden biri de Trabzonspor. Olabilir mi sene? Olabilir. Beşiktaş nasıl?
O kadar da rahat değil ya. İnsanlar bence yanlış yorumluyorlar. Sonuçta devletle yapılmış bir anlaşma var.
Abi Beşiktaş'a, Galatasaray, Fenerbahçe'ye göre rahatsın.
Bir anlaşma var ve anlaşma yaklaşıyor. Yani 2 yıl ödemesizdi. Şimdi seneye ödemeleri başlayacak devlet bankalarına.
Ya işte maliyetleri, onu söylemek istediği şey maliyetleri daha düşük topçuların maaş bütçesini falan daha çok daha düşürdüler. Maliyetli oyuncuları gönderdiler ha.
Söylemek istediğini anlıyorum Emre.
Yani onu söylüyor.
Ama anlamamış gibi davranıyorsun da onun için söyledim ben de.
Trabzonspor <laughs> aşağıdan oyuncu yetiştirdiği için o kadar da fena değil.
O kadar da fena değil dediğin ya.
Şu hatalar oluyor.
İşte o kadar da kötü.
Onda doğru mesela Beşiktaş 2 yıldan şampiyon oldu. Dünya para harcadı. Kulüp ne halde? Aynısını Fenerbahçe yaşıyor 2 yılda dünya para. Şimdi Galatasaray da bu duruma düşebilir. Bir yıl daha doğru transfer yapmazsa. Uygun transfer.
İçinizde hatırlayan var mı bilmiyorum da Evren. Oğuz Aral büyük karikatüristimiz. Sıkı bir Fenerbahçelidir. Onun bir tiplemesi vardır. O şeyi anlatırken, şimdi Evren Emre anlatırken aklıma geliyor. O çok fanatik Fenerbahçeli bir karikatür tiplemesi var. İşte Muhlis Bey.
Törene bir gidelim mi?
Evet Muhlis Bey.
Bir töreni kaçırmayalım. Pazarspor'un kupa törenine.
Muhlis Bey beklesin biraz, ne olacak?
Geldi geldi. <laughs>
Antalya'da yeniden birlikteyiz sevgili seyirciler. 3. Lig 3. Grup Playoff birincisi Pazarspor kupasına kavuştu. Pazarsporlu oyuncular 3. Lig 3. grubu playoff sonrasında.